Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini ilk Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizler için sunuyorum. Ve beğeneceğinizi umuyorum. Bu muhteşem ve olağanüstü görüntüleri beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel, en özel paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.